Candem, organomineral gübre, yeni nesil taban gübresi.
Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz. Bu bölümde de kuraklığı konuşacağız. Trakya bölgesi özellikle son yılların en kurak kışını geçiriyor. Kara hasret kaldı, yağışa hasret Trakya toprakları. Peki bu durum buğday başta olmak üzere ürünlere nasıl yansır, üretimi nasıl etkiler? İşte bu sorulara yanıt arayacağız. Kimle konuşacağız? Trakya Üniversitesi Bitki Islahı Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Yalçın Kaya hocamız karşımızda bizleri bekliyor. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam, çok sağ olun. Şimdi ben biraz özetlemeye çalıştım ama siz bölgede yaşayan birisi olarak daha iyi anlatacaksınızdır. Son yılların en kurak kışını geçiriyor sanıyorum Trakya bölgesi. Kara hasret kaldı. Bu durum nasıl yansır hocam üretime?
Evet, dediğiniz gibi gerçekten aslında geçen yıl da aynı şeyleri söylemiştik.
Evet.
Son yılların en kurak kışı demiştik. Beraber birlikte olan yayınlarımızda maalesef aynı şekilde devam ediyor. Her ne kadar sezona çok iyi girsek de, çünkü geçmiş bir önceki 2022 sonbaharına baktığımızda gerçekten çok kuraktı ve son yılların en kurak sonbaharıydı. Bu sene hemen hemen %100 daha fazla bir artış sağladı yağışlar. Sezona çok güzel girmiştik. Bomba gibi girdik. İşte efendim gayet güzel ektik. Hatta bazı çiftçiler ekemedi. Ama maalesef işte arkası gelmedi. Yağış anlamında, sıcaklık anlamında ve bu şekilde devam ediyoruz. Bugün inşallah biraz hafif bir yağmur gözüküyor şu an şeylerde. İnşallah yayınımız da vesile olur. Bereketiyle gelir yayınımız ve devam eder.
Umarız hocam.
Dediğiniz gibi gerçekten kurak bir kış yaşıyoruz. Çünkü daha önceki yayınlarımızda da belirtmiştik. Son 70 yılın en sıcak Aralık ayını yaşadık diye.
Evet.
Şeylere tekrar baktım, meteoroloji verilerine emin olmak için. Maalesef son 70 yılın 2022 aralığından sonra 2023 aralığı da işte 8 derece ortalama geçmiş ve 8.3, yani %5-10 civarında bir artış. Yani son 70 yılın en sıcak Aralık ayını yaşamıştık. Yani dediğiniz gibi Ocak ayı tam rakamlar elimizde yok. Ama Ocak ayı da aynı benzer durumları yaşadık açıkçası, hafif soğuklar olsa da. Bu anlamda tabii sezona güzel girdi dediğimiz gibi buğdayları ektik, hatta bazıları geç kalanlar falan da onlar da çıktı. Hatta ben bu cuma köydeydim. Babacığım rahatsız olduğu için gübreleri beraber attık arkadaşlarla.
Geçmiş olsun hocam.
Ve şimdi normal şartlarda
Geçmiş olsun babamıza.
Bizim köy tam Beyazköy şeyin Trakya'nın ortasında. Vejetasyon gayet güzeldi. Yani demek istediğim sıkıntı yok şu anda. Ama esas önemli olan bizim ihtiyacımız tabii yağış. Kış çünkü dediğimiz zaman, kış dediğimiz zaman siz de belirttiniz, iki şey anlaşılıyor. Birincisi bol bol yağış artı bol bol soğuk ve kar.
Doğru.
Kar ne demek? Kar aslında yağışın toprak üzerinde böyle sünger gibi kaplı yavaş yavaş aşağıya doğru eriyip deposu demek. Yani gerçek anlamda aynı zamanda çok olan soğuklara karşı bir yorgan vazifesi şeyler için, ürünler için.
Görüyor, evet.
Bu anlamda bizim için son derece önemli ama maalesef o beyaz örtüyü, beyaz karı görmeye açıkçası hasret kaldık. Peki bu durum ürünlere nasıl yansar? Çünkü geçen sene gerçekten Trakya bölgesi olsun, ülkemiz de aynı şekilde benzer sonuçları yaşadı ve en kurak anlamda verimsiz ve verimleri özellikle düşük, en düşük verimleri yaşadık. Kalite anlamında da aynı şekilde. Fiyat anlamında da aslında hani fiyatlar hem ürün fiyatları hem de maliyetlerin aşırı artışı nedeniyle gerçekten çok kara bir yıldı diye söyleyebilirim.
Evet.
2023 yılında her ne kadar ülkemizin 100. yılı ama maalesef çiftçiler açısından çok açıcı bir yıl değildi. Bu nedenle umutlarımızı biz bu yıla taşıdık. 2024 yılına taşımıştık. Çünkü hem yağışlı bir sezona girdik. Arkasından da inşallah bunlar daha güzel, bereketli ve yüksek verimli bir yıl yaşarız diye. Ama maalesef özellikle Ocak ayı, Şubat ayı da aynı şekilde devam ediyor. Yaz ayları gibi yağmurlar aynı geçen sene olduğu gibi, mesela şu an Edirne'de Trakya bölgesi yağışlı diyor ama geçen sene şöyle oluyordu kış yağışları, daha doğrusu 1-2 senedir en azından böyle. Normalde neydi? Hep yayınlarımızda da söylüyoruz veya haberlerde de duyuyorduk. Balkanlardan gelen soğuk hava kitlesi Edirne'den giriş yapıyordu. Efendim Diyarbakır'dan, Van'dan neredeyse oradan çıkış yapıyordu. Yani tüm ülkeyi şöyle bir soğukla veya yağışla veya karla yavaş yavaş geçiyordu. Ama maalesef kış yağışları da yaz yağışlarına döndü açıkçası. İşte efendim Edirne'ye yağıyor, arkasından gidiyor Kırklareli'ne yağmıyor veya Kırklareli'ne yağıyor, Tekirdağ'a atlıyor, İstanbul'a gidiyor, arkasından veya belli aralardan böyle giriyor. Bu anlamda alansal yağışlara döndü açıkçası.
Evet.
Bu anlamda tabii peki bizi bu durum nasıl etkiler? Şimdi şu normal şartlarda aslında dedim ya işte hafta sonu şeydeydik, köydeydik.
Köydeydiniz, evet.
Baktık şeylere. Şu anda biz çok sıkıntı yok. Geç ekenler hariç onlar da hemen hemen çıkmış zaten, toparlar yavaş yavaş kendini. Normal şartlarda aslında şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Ama önemli olan şu buradaki nokta. Tabii bu Bu sıcakların devam etmesi nedeniyle ne oluyor? Erken döneme sapa kalkıyor. Bazen işte iklimin şaşırtması nedeniyle, çünkü son birkaç yıl önce de bunu yaşadık.
Evet.
Mart kapıdan baktırır. Gerçi artık kapıdan da baktırmıyor artık. Yavaş yavaş Mart artık şeye girdi.
Doğru.
Bahar aylarına sayabiliyoruz artık Mart'ı.
Bahar.
Ondan da bahsedeceğim birazdan. Ama olası düşük sıcaklıklarda bu yüksek fazla miktarda boylar son donları hassas hale getiriyor bitkileri. Çünkü bitkinin uç noktalarında doğal olarak su daha fazla olduğu için doğal olarak o özellikle soğuk böyle rüzgarlı olan donlarda gerçekten sıkıntı yaratabiliyor.
Evet.
Bu anlamda verimi bu tabii olumsuz etkileyecek bir pozisyon.
Evet.
Ama şöyle diyebiliriz aslında gerçek anlamda eskiden neydi? Kış en azından bir 5-6 ay sürüyordu. Yani en azından ben Trakya için konuşuyorum. Belki hani diğer İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da daha fazla sürüyordu ki. Mesela ne diyelim, Ekim ortasından başlıyordu ki Ekim ayı zaten adı Ekim ayı olduğu için biz ondan Ekim ayı olmuş. Buğday ekim alanı olduğu için ülkemiz, çünkü nereden baksan 10 milyon ton, 10 milyon hektar civarında, yani 100 milyon dekar civarında bir hububat ve buğday ekilişi var. O nedenle Ekim ayı olmuş zaten ülkemizin en önemli ürünü. Ama maalesef artık Ekim ayını bıraktık. Kasım ayına taşındık. Hani çünkü ve Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, işte Mart'ın ortası, Ekim'in de şeyi katarsak yani bir yaklaşık bir 5 ay civarında bir sıcak.
4-5, evet.
Ama şimdi artık Kasım ayı nereden baksan Ekim ayına çekildi. Kasım ortası. Şimdi normal şartlar işte az önce dediğim gibi dün geç hafta sonu buğdaylara baktığımızda normalde bunun Şubat sonu işte efendim Mart başı olması gerekirken hani ama bu Ocak sonuna çekildi. Artık kardeşlenme evet Ocak Şubat başında başlıyor. Yani oradan bir ay oradan bir ay çekildiği için kış daraldı. Neredeyse 3 aya düştü kış. Yani Aralık, Ocak, Şubat veya işte neyse Kasım'ın sonu, yani 2,5-3 aya düştü. Bu anlamda tabii bizim artık ekim alışkanlıklarımızı, işte gübreleme zamanı alışkanlıklarımızı tekrar değerlendirip tekrar göz önüne ortaya koymak lazım. Çünkü bitkileri, tarlaları daha iyi izlemek lazım. Eskiden ya hiç bakma boşuna çamurdur tarla veya bilmem nedir. İşte efendim ya şu an gitmeye gerek yok, batar motor bilmem ne falan diye sürekli konuşulan şeylerdi. Ama şu an artık biz bitkileri daha iyi tarlada daha iyi izlememiz gerekiyor.
Doğru.
Yani mesela attık gübreleri, işte üreleri, işte ilk azotlu gübreyi üstten. Bu normal şartlarda hani gerçi yağışlıydı biraz, daha doğrusu çamur diyeyim, daha doğrusu toprak şeydi, girilecek durumda değildi soğuk nedeniyle ve 15 gün önce atılsa çok daha güzel olacaktı. Çünkü kardeşlenme direkt başlandığı zaman. Bu son derece önemli aslında. Çünkü ne dedik? Daha bu yayınlarımızda da hep konuşuyoruz, sürekli de söylüyoruz. Verim dediğimiz olay 3 tane temel şeyden meydana geliyor. Bir tanesi dekardaki bitki sayısı, daha sonra bitkideki tane sayısı, tanenin ağırlığı.
Evet.
Bundaki iklimin bu dönemde etkisi çok fazla. Şimdi dekardaki tabii mutlaka ektik efendim, attık 20 kilo 25 kilo civarında neyse buğday. Bunun kardeşlenmesi lazım. Ve bu kardeşlenmeyi teşvik amaçlı olarak da doğal olarak biz azotlu gübre, özellikle üre gübresi kullanıyoruz bu anlamda. Ve bunun kardeşlenme öncesi verilmesi gerekiyor. Yani kardeşlenmesi biraz daha artmak ve güçlü bir kök yapısıyla işte bahara başlaması anlamında en azından bir 15-20 gün önce atılsa daha güzel olacaktı gibi diye o gerçek anlamda ürünlere bakınca bu ortaya koyuyor.
Evet.
İnşallah şimdi tabii dediğimiz gibi buradaki bu gönül istiyor ki bu yağış, şu an başlayan bugün yağış bütün yurda yayılsın ve o dolu dolu yağışlar olsun. Çünkü geçen seneki problemimiz de böyle. Neden çok kurak bir sezon yaşadık? Çünkü aynı bu şekilde kışta dalgalı dalgalı bir yağış veya sıcaklığın fazla olması doğal olarak buharlaşma kaybı ve toprakların doymaması. Toprak doymadığı zaman doğal olarak sadece 3-5 parmak veya işte ne diyelim ki bir karış bile olmuyor, 5-6 parmak şöyle bir yağış, üstten yağış ve alt kısmı tamamen toprak doymadığı için kış kuraklığı yazlık ürünlere ve ekim bu ayçiçeği gibi işte mısır gibi diğer ürünlere ve kışlık ürünlere, yani hububat ve kanola ve benzeri ürünlere de doğal olarak kısa sürede çok fazla miktarda bir toprakta bir depo olmadığı için, su deposu olmadığı için, yeterli doymadığı için çok fazla kuraklığı çok fazla miktarda hissettiler açıkçası.
Evet. Evet.
Bu nedenle fazla miktarda düşük verimler elde ettik. Kalite oldukça düştü veya ufak bir yağışlar yine yüzeysel geçti. Çünkü eğer biz bu belki ne diyelim ki az toprak işlemeye gidelim. Çünkü eskiden neydi? Normal şartlarda biz gelirdik, ya gidelim bir yerleri bir karıştıralım. Efendim havalansın bir yerler, tamam mı? Hani bir kendine gelsin.
Doğru.
Üstüne tamam yabancı otlar bizim hırsızlarımız. Hani oradaki suyumuzu, bizim maddemiz çalışan onları da biraz öldürelim. Şu an şeyde tarlada izlediğimiz gibi bir işte ikileme yapıp bir karıştıralım diye sürekli kış yapardık aslında. <laughs> Yani şimdi artık öyle ya aman karıştırmayalım. O zaten bir damla biraz nem var içinde.
Bir damla yağış, nem var değil mi?
Onları da havalandırıp buharlaşmayla kaybetmeyelim pozisyonuna girdik.
Evet.
İşte bu nedenle bizim ne yapmamız lazım peki?
Ne yapacağız?
Bu
Hocam şunu da ben sorayım, sonra sözü tekrar size vereyim.
Evet.
Şimdi geçen yıl biliyorsunuz işte önce çayır tırtılı görmüştük işte ayçiçeklerinde. İşte geçen yıl yine ayçiçeğinde çok ciddi verim kayıpları yaşanmıştı. Hani kuraklığın bunda rolü çok fazla denmişti. Bu yıl da benzer süreci yaşar mıyız? Yani bir hastalık, bir zararlı. Bunu merak ediyorum. Hani buna karşı bir önlem alabilir miyiz? Bir de dondan bahsettiniz. Onu da atlamayalım. O süreçte çünkü Mart ayında biliyorsunuz yaşanabilecek bir hadise. Nisan ayı da buna dahil edilebilir. Ne yapılırsa kayıp en aza indirilir sizce?
Tabii birinci aslında hani bunu pas geçtik aslında, siz de hatırlattınız.
Evet.
Çünkü soğuk sadece o kışın soğuk geçmesi sadece hani bitkilerin şeyini, yaşamını durdurmuyor. Birçok zararlının da, mantarın da, işte efendim o böceklerin, o tırtılların, o larvalarını da öldürüyor. Çok fazla aşırı soğukta olunca o toprak altında veya bitkisel artıklarda depolanan veya efendim şey yapan muhafaza edilen mantarları veya işte hastalıkları veya larvaları çok soğuk olduğu zaman bunları da yok ediyor.
Doğru. Zararlıları, evet doğru.
Aslında kışı belki hiçbirimiz sevmiyor, soğuk diyoruz, bilmem ne diyoruz ama o kış aynı zamanda belki yaz gibi olsa çok fazla miktarda nezle olacağız. Baharda niye nezle oluyoruz? Onların hepsi ortaya çıkıyor sıcaklıkla.
Çok doğru.
İşte o dediğimiz şeylerle çok fazla miktarda mantarları, işte hastalık ve zararlıları, onları da yok ediyor. Yani tertemiz bir sezon bırakıyor bize gerçek anlamda. Kış ve aşırı kış soğukların da bu tür yararları da var tabii mutlaka.
Elbette.
Ve tabii bu tür şeylere yol açabilir. Neden? Çünkü kış çetin geçmediği için mesela çayır tırtılı olsun veya diğer benzeri zararlar görülme ihtimali doğal olarak artıyor.
Mesela hocam fareler de çok varmış son dönemde buğday tarlalarında.
Aynen o şekilde yani bu dediğimiz tüm zararların hani o soğuğa dayanamıyor, ölüyor onlar doğal olarak.
Evet.
Yani o tür şeyler doğal olarak bu tür kışın yumuşak geçmesi bu tür zararların çoğalmasına veya erkenden üremeye başlamasına da vesile oluyor.
Evet.
Bu anlamda da tabii son derece önemli bir nokta. Çünkü bizim o ürettiğimiz ürünlerin sağlıklı olarak her türlü hastalıklardan, zararlılardan uzak olarak koruyarak geçmesi lazım bize sağlam bir ürün ulaşabilmesi açısından. Bu son derece önemli tabii doğal olarak. Tabii peki biz ne yapmamız lazım? Birincisi kışlık ürünlerde özellikle artık yavaş yavaş yani biraz daha erkene çekip hani ilaçlama, gübreleme ve tarlaları çok iyi kontrol etmemiz lazım. Bir diğer önemli noktalardan bir tanesi mesela şöyle bir şey de oldu. Dediğiniz gibi siz don dediniz zaten Nisan ayında. Geç Nisan donları da oldu. Tam bitki uyanıyor, erken çıkıyor, artık erken başaklanma devresine giriyor ve iklimde tabii küresel ısınma çerçevesinde bir dengesizlik söz konusu olduğunda tam başak uçları çıktığında mesela bir don oldu. Son 50 yılın en düşük verimini aldık. Yani 200-300 kiloya kadar buğday aldık daha önce 3-4 sene önce. İşte bu çerçevede o tür yansımaları da oluyor açıkçası iklimin, bu küresel ısınmanın ve benzeri doğaya etkilerinin. O da var tabii, o riskler de var doğal olarak. Ama bizde tabii doğal olarak birincisi mümkün mertebe yani mutlak kışlık veya işte dediğimiz gibi bitkilerin ektiğimiz buğday ve arpa neyse onların gerçek anlamda dayanımlarını çok iyi bilmemiz lazım bir.
Evet.
İkincisi artık yavaş yavaş tarlalarımızı çok fazla, çok uygun şekilde izlememiz ve ona göre gübreleme ve işte gerek yabancı ot ilaçlaması, bunları çok iyi bitki besin maddelerini falan iyi ve zamanında vermemiz lazım. Çünkü o kurağı ve şeyi hissetmemesi açısından. Tabii buradaki Toprak analizi de son derece önemli. Yaprak analizi ve toprak analizi. Bazı mikrobesin elementleri de çok fazla miktarda mesela diyelim ki gerek kuraklığa olsun gerek kaliteye daha fazla etkilemeye başladı. Çünkü bol yağış, su yok. Yani kıt, hani diyelim ki bir kilo suyla bulaşık yıkıyorsun veya şey yapıyorsun.
Evet.
O çerçevede iş çevirmeye çalışıyor ürünler.
Evet.
O nedenle doğal olarak bu tür besin maddelerin ve benzeri özellikle mikro besin maddelerinin etkilerinin daha fazla en azından bir katkı, bir serinleme daha fazla sağlayacak gerçek anlamda. Bir diğer önemli noktalardan bir tanesi de bence en önemli. Geçen sene mesela Edirne'de Mart ayında ekenler yani ayçiçeğini işte 200 kilo ve üzeri şeyler aldılar ama işte normal ekim olan nedir? Nisan başı, Mart sonu, Nisan başı, işte Nisan ayı içerisinde ekenler 80-90 kilo, yani son yılların en düşük verimlerini veya son 20 yılın, 30 yılın diyelim, yani daha doğrusu hibritler çıktıktan beri olan en düşük verimlerini elde ettiler.
Doğru. Evet.
Hatta biçemeyen, biçmeyen de birçok ayçiçeği çiftçisi vardı açıkçası. Bizim artık yavaş yavaş tarlaya ne kadar erken girersek, bu tabii ayçiçeği için konuşuyorum. Diğer yazlık ürünler de aynı şekilde. Çünkü bu son 70 yılın ne dedik? Son 50 yılın en kurak aralığı, en kurak ve en sıcak aralığını yaşadık gerçek anlamda.
Sezon. Evet.
Ve dediğimiz gibi bu sıcaklık Ocak, Şubat'ta hemen hemen benzer özelliklerini gösterdi. Mevsim normallerine göre çok daha fazla miktarda sıcaklık var. Bu devam ederse doğal olarak biz mümkün mertebe daha erken, yani çünkü mesela ayçiçeklerini en azından ekmemiz lazım. Mesela
Evet.
Şubat ayında ekiyor efendim Çukurova. Neden? İşte o önemli olan ne dedik daha önce? Verimde dekardaki bitki sayısı. Önce bir lira bitkiyi çıkaracağız. Arkasından daha sonra bitkideki tane sayısı, o süt olum devresindeki bizim tanelerimizi veya tam tabla teşekkülü başladığı zaman böyle ayçiçeğinde veya işte Başak'ta yine aynı şekilde Mısır'da Koçar'ın o tanelerin fazla miktarda artması, strese girmemesi lazım. O dönemin nemli ve en azından bulutlu bir havada meydana gelmesi lazım o dönemin. Çünkü başak teşekkülü, koçan teşekkülü, tabla teşekkülü dediğimiz işte bu tür bitkilerde dekarda bitkideki tane sayısı için son derece hassas ve kritik dönem. Çünkü bitki, ne dedik hep şeylerimizde de bahsettik, neslini devam ettirmeye çalışıyor. Ona göre programlanmış. Ne kadar çocuk yaparsa o kadar iyi onun için. Yani neslini daha fazla devam ettirecek.
Doğru.
Ve diğer bunları oluşturduğu zaman yeteri kadar bitki, işte tabla, aynı şekilde başak veya işte koçan yeteri kadar tane oluşturduğu zaman ondan sonraki görevimiz neydi bizim? İşte yaklaşık 30 gün sonra çiçeklenmeden sonra bir ay sonra o süt olum devresinde bitkinin O suyunu yavaş yavaş tanelerin kaybetmesi gerekiyor. Yani bu dediğimiz kritik dönemlerde, yani o süt olum devresinde, tane doldurma periyodunda ve tabla teşekkülü veya işte başak teşekkülü, koçan teşekkülü devresinde mutlaka bu dediğimiz serin havalara den getirilmesi lazım.
Evet.
Bunu da nasıl sağlayabiliriz? İşte bir erken ekimi mümkün mertebe erken ekimi çekerek.
Toparlayabilirsek hocam, buyurun.
İşte o anlamda bizim özellikle tabii bir diğer önemli nokta da tabii şeyler de aynı şekilde yine yazlık ekimlerde de bazen gübre hiç kullanmıyoruz, şey yapmıyoruz. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor açıkçası.
Evet. Konu önemli. Bakalım hocam, sürecin takipçisiyiz. İlerleyen günlerde nelere şahit olacağız? Tabii temennimiz yağış olsun, yağmur olsun, kar olsun, en azından toprak suya doysun, çiftçinin de yüzü gülsün diyelim hocam.
Aynen. Toprak doysun biz de doyalım.
Evet.
Yani en önemli şey o. Toprak doymadan biz doymuyoruz maalesef.
Değil mi? Çok haklısınız hocam. Toprak doyarsa biz de mutlu oluyoruz, biz de doymuş oluyoruz dediğiniz gibi. Hocam çok teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim Taner Bey. İyi yayınlar.
Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Selamlar, iyi çalışmalar diliyorum size hocam. Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Trakya Üniversitesi Bitki Islahı Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Yalçın Kaya'ydı. Kendisiyle kuraklığı konuştuk. Bugün de bitiriyoruz. Görüşmek üzere.
Şakalak diskli pnömatik hassas ekim makinesi. İstenilen sıra üzeri mesafesinde tek tek ekim. Ayarlanabilir sıra arası mesafe. Hassas ekim derinliği ayarı. V baskı tekerlekleri sayesinde tohum sıkıştırma özelliği. Ayarları kolay, sağlam, kullanışlı, uzun ömürlü. Şakalak, toprakta iz bırakan lider.
Merhaba.